Bir dakikada Resident Evil yedi. Karımız Mia'nın kaçırıldığını duyarız ve arabayla olay yerine giriş yaparız. Çalılar arasından geçer bok götüren eve gireriz. Gizli geçidi aşıp aşağı iner Mia'yı uyandırırız. Mia yok olur ve heyecanla ne yapacağımızı bilemeyip onu bulmaya çalışırız. Sonra bir bakarız Mia Samara'ya dönüşür ve ne yapıyorsun lan delikanlı diyerek bize saldırmaya başlar. Mia'ya baltayla bir koyarız, amel defterini kapatırız derken Mia tekrar canlanır ve elimizi kopartır. Tek kola Mia'ya ateş ederiz ve onu nakavt ederiz. Sonra da welcome to the family son. Sahura kalkarız. Ailenin yemeklerini yemeyiz ve orada Jack Lucas'ın elini ekmek bıçağıyla keser, hiçbir şey olmamış gibi giderler. Biz de fırsat bu fırsat diyerek yere düşer ayağa kalkarız. Kaçarız. Bodrum'da uzun abili moldutlarla kapışırız. Anahtarla bulup Jack ile testere tokuştururuz ve onu çok seksi bir şekilde patlatırız. Bu da yetmez, Margaret teyzenin eski evine gideriz. Evde arılarla V S atarız. Koşarız. Onun olduğu yere gider, örümcek haliyle karşılaşırız ve malum yerlerine ateş edip onu da öldürürüz. İlerleriz, yine kodumun Jack'i ölmez, hayvani boyutlara ulaşır ve onu da hallederiz derken Mia ve Zoe arasında seçim yapıp yolumuza devam ederiz. Mia olarak gemide uyanıp Velet Evelyn peşinden gidip o ara Ethan'ı kurtarırız. Bir anda baştaki eve geri dönüp Evelyn'i şırıngayı damardan basarız. Evelyn Nine'ye dönüşür ve gulibane görünümlü iğrenç pislik yaratık olarak karşımıza çıkar. Nine'nin ağzına burnuna girişiriz. Chris Redfield bizi kurtarır. Oyunu bu şekilde bitiririz. Oh.
Go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.